Herkese merhaba. dokuz Mart UEFA Şampiyonlar Ligi son on altı turundan tek maç olarak kanaldaki takip eden siz değerli takipçilerim için bir maç vereceğim. Bunun öncesinde paylaşmış olduğum bu videoya emeğe saygı açısından unutmadan bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Atacağınız bir beğeniden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Videoya sonuna kadar izlerseniz ve yorumlarla desteklerinizi sunarsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini de tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere pazartesi günü için vermiş olduğum tek maç üzerinden bir tercihte bulunmuştum. Olumsuz sonuçlandı. Pazar günü güzel bir şekilde değerlendirmiştik. Pazar günü istediğimiz şekilde sonuçlanmıştı. Güzel tahminlerde bulunmuştuk ama pazartesi günü olmamıştı. Galatasaray maçın berabere biteceğini tahmin ederken yine Atletico maçı ile ilgili olarak da iki buçuk alt yönünde bir tercih vermiştik pazar günü. Pazartesi günü de Trabzon galibiyeti yönünde bir değerlendirmede bulunduk ancak Trabzonspor kazanamadı. üç birlik bir mağlubiyet aldı ki beklemediğim bir şeydi. Dediğim gibi bu bir tahmin ve her defasında bunun bir garantisi olmadığını söylüyorum. Sizler de bu yönde paylaşmış olduğum videolarda yapmış olduğum yorumları dikkate alırsanız sevinirim. Bunun bir garantisi yok arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince başarılı tahminler paylaşmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar ben katılda da bugün Platin ekiple ilgili olarak Konya Fenerbahçe maçına maç sonucu iki, ertesi gün için tek maç tercihini yine en çok güvendiğim bir maçı, Salı gününden Şampiyonlar Ligi'nden bir maçı verdim. V I P ekipte Konya Fenerbahçe'ne maç sonucu iki, Inter Atalanta maçına karşılıklı gol var dedim. Inter bir sıfır kazandı. Atalanta çok fazla pozisyona girmesine rağmen gol atmayı başaramadı. Bu nedenle V I P ekipteki paylaşmış olduğum kupon olumsuz sonuçlandı. Altın ekipte zaten tek maç tercihini Fenerbahçe galibiyeti yönünde paylaşmıştım. Platin ekipteki arkadaşlar tüm ekipleri görebildiği için hem V I P ekibi hem altın ekibi görebiliyor. Dolayısıyla platin ekibin ayrıcalığı daha fazla. Ben burada şunu da söylemek istiyorum bazı arkadaşlara. Bu bir tahmin. Ben de sonuç itibariyle analiz yaparak tahminlerimi paylaşıyorum. Burada Atalanta'nın gol atamaması bazen de nasipten öte köy yok dememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar her zaman olsun başarılı tahmin verme gibi bir olanağımız yok. Zaten ben her defasında şunu söylüyorum sizlere. Bu işin garantisi yok. Ben de dolayısıyla elimden geldiğince doğru maçlar vermeye çalışıyorum. Gelip bana katılda hakaret edecekseniz katıla gelmenizi tavsiye etmiyorum. Lütfen katıldaki arkadaşlar için bunu belirtiyorum. Hakaret edecek arkadaşlar varsa Gelmesinler. Onun dışında kanalda zaten yine video paylaşıyorum. Ama burada da özel üyelik ayrıcalıkları sunuyorum. Burada da paylaşımlar yapıyorum. Buranın da özel bir ayrıcalığı var. Burayı da boş geçmiyorum. Burada da paylaşımlar yapıyorum. Gelmek isteyen gelir, gelmek istemeyen gelmez. Kimseyi zorlamıyoruz. Burada da bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ben kanaldaki maçlarla buradaki maçları bir tutmuyorum tabii ki. Burada daha özel üyelik ayrıcalığı olduğu için daha özel maçları veriyorum. Dolayısıyla bana da bir yandan hak vermenizi bekliyorum sizlerden.
Yarınla alakalı Borussia Dortmund Sevilla Şampiyonlar Ligi son on altı turundan tek maç tercihimi sizlere vereceğim. Dortmund Sevilla karşılaşması ile ilgili olarak bildiğiniz üzere ilk turda oynanan karşılaşmada üç ikilik bir Dortmund galibiyeti şeklinde sonuçlanan bir karşılaşma olmuştu. Dortmund ilk turda Sevilla karşısında üç ikilik bir galibiyet almıştı. Dolayısıyla Sevilla'nın da bu maçta arkadaşlar kazanmak için bir oyun ortaya koyacağını, dolayısıyla maç içerisinde daha hırslı bir oyun ortaya koymasını bekliyorum. Şimdi baktığınız zaman Dortmund'da eksik oyuncular var. Akanji, Guerrero, Reyna, Sancho, Schmelzer, Witsel gibi oyuncuların maç kadrosunda olmayacağını söyleyebilirim. Yani büyük bir ihtimalle Dortmund'da bu oyuncular olmayacaktır. Onun dışında Sevilla'da da arkadaşlar Koundé ve Vidal gibi oyuncuların oynamayacağını söyleyebilirim. Açılan oranlara baktığımız zaman Dortmund ekibine bir doksan, beraberliğe üç yirmi beş ve Sevilla ekibine iki altmış beş tarzında bir oran açıldığını görüyoruz. Açıkçası Dortmund'u son haftalarda izlediğim kadarıyla söylemem gerekir ki Bayern Münih maçına kadar iyi bir oyun ortaya koyuyorlardı. Bayern Münih maçında savunmalarının ciddi anlamda hasarlı olduğunu Bayern Münih karşısında oynamış oldukları oyunda da görmüş olduk. dört gol yediler kalelerinde. Maçın dokuzuncu dakikasında Haaland'ın atmış olduğu iki golle dokuzuncu dakikada skor avantajını yakalamışken maçtan dört ikilik bir mağlubiyetle ayrıldılar. Onun dışında Sevilla ekibi de Elche karşısındaydı. Deplasmanda Elche karşısında iki birlik bir mağlubiyet aldı. Baktığınız zaman her iki ekip de son oynamış oldukları lig müsabakalarından yenilgiyle ayrıldılar. Ben Sevilla'nın biraz da maçta e, bu Şampiyonlar Ligi karşılaşmasını beklediğini düşünüyorum. Dortmund'un oynamış olduğu karşılaşma önemli ve zorluk derecesi zor bir karşılaşma olmasına rağmen Sevilla'da ben e, Şampiyonlar Ligi'ne yönelik bir hazırlık içerisinde olmasından dolayı, gözünün Şampiyonlar Ligi'nde olmasından dolayı o maçta yeterli derecede motivasyonunu o maça yöneltemediğini düşünüyorum. Baktığınız zaman yine Dortmund ekibinde Büyük bir ihtimalle Haaland oynayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Haaland'ın bir Bayern Münih karşısında hafif bir sakatlık sebebiyle oyundan çıkmışlığı vardı. Boateng'in yapmış olduğu sert hareket neticesinde ki sonradan Boateng de oyundan ayrıldı sakatlık sebebiyle ama Haaland muhtemel olarak Dortmund'un yarın Sevilla ile oynayacağı karşılaşmada sahada olma ihtimali olan bir oyuncu. Baktığınız zaman arkadaşlar Sevilla'da son haftalarda ligde iki hafta üst üste yenilgi aldı. Bildiğiniz üzere Barcelona karşısında ve Elche karşısında almış oldukları yenilgiler vardı. Onun öncesindeki son üç haftada ligde iyi bir şekilde gittiler. Kalelerinde golü kapatmışlardı ama son iki hafta kalelerinde gol yemeye devam ettiler ki Sevilla'nın yine Dortmund karşısında kalesinde gol yeme ihtimali muhtemel olarak yine gollü bir karşılaşma olacağını beklediğim bir karşılaşma. İlk maça benzer bir karşılaşma olabilir ama bu sefer kazanan farklı olabilir. Tabi Dortmund'a baktığımız zaman Dortmund ekibi de arkadaşlar son beş haftada oynamış olduğu maçlarda on iki gol atıp sekiz gol yiyen bir Dortmund var. Yani kalesinde çokça gol yiyen, ileri anlamda gol yollarında etkin ama kalesinde gol yiyen bir Dortmund var. Dolayısıyla bu da gol yolları açısından değerlendirilmesi gereken bir takım olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere son haftalarda oynamış olduğu karşılaşmalarda Dortmund'un her ne kadar kalesini gole kapatsa da zayıf takımlara karşı kalesini gole kapattığını düşünüyorum. Sevilla'nın özellikle Dortmund karşısında son oynamış oldukları müsabakada sonlara doğru atmış olduğu seksen dördüncü dakikadaki golle tur için biraz da ben umutlandığını düşünüyorum. Yarın Dortmund için hiç kolay bir karşılaşma olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla Sevilla açısından ben e, turu Sevilla'nın alma ihtimali olduğunu da düşünüyorum baktığınız zaman. Tabi Dortmund tehlikeli bir takım ama dediğim gibi ileri anlamı te-, ileri anlamda Sancho, Reus, onun dışında Haaland gibi tehlikeli oyuncuları var. Ama baktığınız zaman savunması sıkıntılı. Yine Sevilla'da da savunma anlamında bu maçta açıklar vereceğini ben şahsen düşünüyorum. Dortmund karşısında atak bir futbol oynayacaklarını, dolayısıyla Dortmund'un biraz daha savunmaya ağırlık vermesi halinde kontralarla Sevilla karşısında gol bulabilme ihtimali var. Keza aynı şekilde Sevilla'da Dortmund karşısında muhtemel olarak gol veya goller bulacaktır.
Zorda kalan prensibinden yola çıkacağız bu maçta. Yani ne demek istiyorum? Dortmund'un biraz daha rahat bir şekilde savunmaya ağırlık vereceği, yani tur açısından kendini rahat gördüğü ve dolayısıyla gol yollarında kendini geriye çektiği, Sevilla'nın da zorda kalan takım olması sebebiyle daha saldırgan, daha atak ve gol yollarında daha etkili bir takım olmasını beklediğim bir karşılaşma olarak yorumlamak istiyorum ben bu maçı. Dolayısıyla maçta Sevilla'yı ben bir adım daha önde görüyorum. Çünkü arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ne baktığınız zaman Ev sahibi takımlarının pek bir avantajı yok şu an için. Yani pandemi sebebinden dolayı maçların seyircisiz oynanması dolayısıyla deplasman takımları biraz daha avantajlı oluyor ki ev sahibi takımlarında geçmişe dönük çok avantajlı olduğu zamanlar vardı ama şu an için bu durum işlemiyor. Maçların seyircisiz oynanmasından kaynaklı deplasman takımlarına biraz daha dikkat etmek gerekiyor diye ben bu şekilde düşünüyorum. Dolayısıyla Dortmund'un Sevilla karşısında işinin kolay olmadığını ve Sevilla'nın bu maçtan bir şapkadan tavşan çıkarma ihtimali olduğunu açıkçası düşünüyorum. Çok zor bir ihtimal değil. Yani Dortmund'un çokça açıkça favori olduğu bu turdan rahatça çıkacağını söyleyemeyiz. Ve son derece zor ve heyecan verici bir karşılaşma olacak. İlk maçta Erling Haaland iki gol atmıştı. Yine Dahoud'un atmış olduğu golle, yine Sevilla'nın atmış olduğu iki golle maç üç iki sonuçlandı ama bu maçın senaryosu, kendi adıma konuşuyorum, tahminimde farklı yönde olacak. Senaryosunun ben farklı şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Dortmund tarafında değil de biraz daha Sevilla tarafındayım. Yani Dortmund'un bu da savunmasının ciddi anlamda güven vermediğinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla kalelerinde gol veya goller yemeleri bana hiç de sürpriz gibi gelmiyor Dortmund ekibinin. Ligde oynamış olduğu karşılaşmalarda da özellikle Bayern Münih karşılaşmasını izlediğim kadarıyla da savunmalarında çok ciddi zafiyetler verdiğini gördüm ve bunu bu şekilde değerlendirerek tahminimi de bu şekilde ele aldım. Baktığınız zaman Dortmund'a bir nokta doksan gibi bir oran açılmış ama hiç de o kadar favori görmüyorum. Maçı Sevilla'nın kazanabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum ama ele alınabilir bir tercih olarak siz değerli takipçilerime deplasman bir buçuk üstünü önereceğim. bir nokta doksan beş gibi bir oranı var. Ben bu şekilde ele aldım. Dolayısıyla Sevilla'nın zorda kalan bir takım olması sebebiyle bu maçta en az iki gol bulma ihtimali var. Zaten Sevilla'nın bir sıfırlık bir galibiyetiyle dahi sonuçlansa Sevilla bu maçtan turu atlayarak ayrılamayacak. Dolayısıyla takımın iki gole ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve bunu bulabilme potansiyeline sahipler. Dortmund karşısında iyi bir oyun ortaya koyarlarsa bana bunu başarmaları hiç de zor gelmiyor. O yüzden maçla ilgili olarak değerlendirmemi ben bu şekilde yaptım. Eğer sizler de bu şekilde mantığıma inanıyorsanız, bu şekilde size sunmuş olduğum tercihi mantıklı buluyorsanız değerlendirebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Hiçbir şeyin garantisi yok. Dolayısıyla kazandığınızda sevineceğiniz, kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarları değerlendirin. Bunun bir garantisi yok ve bu bir şans oyunu arkadaşlar. Bunun bilincinde olmanızı ve bu yönde keyif alarak değerlendirmenizi tavsiye ediyorum ben. Maçla ilgili olarak tercihimi de Bu şekilde belirledim. Dilerseniz sizler de bu şekilde ele alabilir ve değerlendirebilirsiniz. Paylaşmış olduğum videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini de tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Desteklerinizden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.